Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni karelerimizi umarız beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.